Hint sokak yemeği. Tamam. Indian Street. 17 milyon mu? Abi şifa budur ya. Oh! Yarın da Hint yemeği yapacağım. 90 yıldır aynı şeyi. Oh! <laughs> Abi bunu yiyin. Cır cır garanti bu arada. Ne oluyor lan? Ekmek fırlattı içine. No. Oğlum çok kötü lan. Bak burası temiz bir müessese. Yo bu da ay Allah'ım akmış, her yerine yapışmış. 19 yıllık kir var abi onun üstünde. 19 yıllık kir var abi onun üstünde. Yanlara baksana. Adamın burnunda hızma mı var? Çakata çakata atıyorlar. Aa, poşete doldurdu lan.
Sain ڇهين ڇهين ۾ انٽرويو وٺندا آهن. ڪيڏي مهل ڪير، ڪيڏي مهل ڪير.
Oh oh oh. Oh oh oh, ustam şifa mı? Ustam senin matematiğin zayıf galiba. Bak poşete dolduruyor kral. Şey bu mercimek. Bunlar da bizim gibi mercimek yiyorlar.
हाँ हाँ चलेगा चलेगा।
Ne oluyor lan? Oğlum bu sahneyi izlemedik mi? Eskisinin içine yenisini döktü. Aa, bo. Ananı sikeyim. O ne oğlum? Patates mi o? Ne o? Yani ekmeği atıyor, biraz yediriyor. Sonra içine atıyor. Sonra diğerinden de biraz koyuyor. Kasulu meti. Gönder. Bir çeşit karbonhidrat. Pişi, pişi gibi bir şey. Koyuyor.
What the fuck ustam, şifa mı bu ya? Abi ya şurası çok kötü ya. Bak baharatlar var. Baharatların içine yemek falan dökülmüş. Baharatın baharatlığı kalmamış amına koyayım. Çorba olmuş baharat. <laughs> Ananı sikeyim. Ustam lezzeti orada ya. Lezzeti orada ya. Bunu var ya, bunu yiyeceksin 3 gün cırcır garanti ya. Ben sana garantisini veriyorum ya. <laughs> Lezzeti orada abicim bunun. O ne oğlum, içinde bir şey var ya. Adam da kulaklık mı takılı? Bir ip gibi bir şey var orada. Ustam. Ustam. O ne abi? O ortadaki nedir ya? Yok mu başka bir yemek? Kahvaltılıkmış bir de bu. Ananın amı be birader. 2 saatlik ulan da aga değiştir şunu. Tamam o zaman.